Evet, gebe ve emziren kadının çalıştırılması önemli bir konu. 4857 madde 74. Evet, burada ne olacak? Doğum sonrası 6 ay değil, 1 yıl boyunca günde 1,5 saat süt izni ne yapılacak? Verecek. Evet, 4857 madde 74 analık halinde çalışma ve süt izni. Not alalım. Burası önemlidir. Kadın işçilerin doğumdan önce 8 ve doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık süre için çalıştırılmamaları esastır. Çalıştırılmamaları esastır. Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalışmayacak 8 haftalık süreye 2 hafta süre eklenir. Ancak sağlık durumu uygun olduğu takdirde doktorun onayıyla kadın işçi isterse doğumdan önceki 3 haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Doğumdan önceki 3 haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Bu durumda ne oluyor? Kadın işçinin çalıştığı süreler doğum sonrası süreler ekleniyor. Kadın işçi eğer erken doğum yaparsa yine doğum sonrası ne yapılıyor? Kullandırılıyor. Annenin ölümü halinde de babaya kullandırılıyor. 3 yaşını doldurmamış çocuğunu evlat edinen eşlerden birine de 8 hafta analık izni ne yapılıyor? Kullandırılıyor. Hamilelik süresince kadın işçiye periyodik kontroller için ücretli izin verilir. Ücretli izin verilir. Ücretli izin verilir. Bunlar daha hafif işlerde çalıştırılır. İşin ücretine herhangi bir indirim yapılmaz. Bu sürenin sonunda da arkadaşlar 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Kadın işçi istemesi halinde 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Evet, kadın işçilere 1 yaşından küçük çocuklara emzirmeler için günde toplam 1 yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam 1,5 saat süt izni verilir. Bu sürenin hangi saatler arasında kaça bölünerek kullanacağını işçi ne yapıyor? Kendisi belirliyor ve bu süre günlük çalışma süresinden sayılır.